Arkadaşlar, bugün sizlerle zombie tsunami oynayacağız. Bir tane arkadaşım istemişti. Ben de oynuyorum. Aslında yeni ama neden böyle çıktı ki? Size benim kankam anlatamam ki. Tamam. Sana benim kankamı anlatamam Elif. <laughs> Elif de yanım. Size benim kankamı anlatamam ki. Oley. 18. Ya.
7.
Ya.
6.
Sus. Elif susmayacaksan gider misin? Aa, neden bu kadar kasıyor anlamadım. Evet. Ya bu provaymış. Provaları hiç sevmiyorum. Gerçeğe dönme zamanıymış. Bilmiyorum. Sinirim bozuldu. Bu oyunun ustasıyımdır ben. Bizim Tuana diye bir arkadaşım var. O da bir <laughs> bu oyunun ustası. Çünkü bir kere oynamıştı. Görmüştüm, video çekmişti. Tuana'nın eğlence dünyasına abone olup like atmayı unutmayınız. İşte Tuana arkadaşımın kanalı. Evet.
Size benim kankamı anlatamam ki. Kurtlar sanırım yerinde duramıyor ki. O ne? Ne yedik biz? Pardon da ne yedik? Ne yediniz lan? Aa. Her gördüğünüz yerseniz ölürsünüz siz. Baksana bombayı bile yemeye çalışıyor. Gerizekalı. Hayır, hayır, ne olur, hayır. Yes, yes. Ne gelecek? Tsunami, tamam. Size benim kankamı anlatamam ki. Dinle kurtlar sanırım yerinde duramıyor ki. Anam gözüm katın kaşın. Anam. Yok, hayır. Ay kaşıma. Ay. Çok pis kaşındı ya. 6 tane mi olduk? Al. 10 sivil yedik. Portföy olmadan. Yes, yedik. Ay. Aa. Ne olur ölmeyeyim. Ya bir tane bile ölse üzülüyorum ya. Hayır. Oh, bir taneymiş be. Lan bir tane dedik, iki tane. Çüş. Hep zıt oluyor. Ah! Duramıyor ki. Size benim kankamı anlatamam ki. Kurtlar sanırım yerine duramıyor ki. Perfect. Oyunun sesini açmayacağım. Çünkü çok ses yapıyor. Pep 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 böyle yapıyor. <laughs> Elif neden sümük çekiyor?
Çünkü ölecektin ya. O yüzden çekmedin de yani az da ölecektin.
Ah be.
Az Kafası gitti. Aa yazık. Aa şimdi kafası doğdu. <laughs>
Sizi anam size.
Bunları çok seviyorum işte. Ay. Oh.
10 tane kaldı.
Lan. Oha, iki tane mi? O kadar az mı? Ah be. Ne yaptın zombi kendine? Kendine yazık, bana yazık değil ki. Ne? Neyse. Sabrediyorum. Gene sabır ediyorum.
Çok iyiyiz. Uzun. Çok uzun. 15 dakika oldu.
Abi gelecekmiş. Yes. Ucuz bayıltıcı iksir. Topla. Görev. Tamam. Görev ama bir tane var. Hadi. Mağazaya girin. Mağazaya hoş geldiniz. Burada hızlandırıcılar, geliştirmeler satın alabilir veya zor görevleri geçebilirsiniz. Tamam. Evet. Tamam. Tamam. Ay. Size benim kankamı anlatamam ki. Ya keşke. Eğer benim 600 TL'm olsaydı şunu alacaktım. En tatlı zombi. Zombinette olan zombi. En tatlı zombi. Zombinette olan zombi. O ne lan? Piyango bileti. Sivil sürüsü. Çifte zombiler. Bonusu 10 saniye. Para bombası. Para bombası. Sivil sürüsü. Bakın. Bonus 10 saniye diyor ya. Ona hiç inanmayın. Bir kere ben aldım. Ama hiçbir işe yaramadı. Orada bir şey çıkacak karşınıza. Ama ona bastım ben de savaşırken. Ona bastım. Ondan sonra da hiçbir şey olmadı. Sivil yani bonus falan gelmedi. İnanmayın. Yalan. Ama arka. Hayır, hayır olur. O şimdi girmeyin. Teşekkür ederiz. Olan kızım. Sivil arkadaşlarınız. Oh tamam. Ya bu sefer de reklam bitti. Bize rahat yok. Bak.
İşte buna tıklamayın. Almayın. Lan. Aa. Aa. Ben almadım ama bunu. Ay, hediye vermiş. Yes. Çok sevindim. Çok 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 sevindim. Çok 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 çok. Çok sevindim. Çok çok. Çok sevindim. Çok çok. O 9 tane. İnşallah 35 tane yerim. Size benim kankamı ki. Sanırım yerine dönüyor ki. İşte bunları hiç sevmiyorum. Ya keşke deseydim. Size bir anlatamam ki. İşte bunu da ben çok seviyorum. Ya. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kimin abone olduğunu bilsem ben de ona abone olacağım ama yani olmuyor. İşte bilmediğim için olamıyorum. Güzel. Çok seviyorum. Ben de. Ah. Galiba Face'ine giriş yaptım. Haberim olmadan. Ya ne olur ne olur. Ya balon lan o nasıl gülüş ya?
<laughs> Kuşlar öyle gülmez ki. Hiçbir türlü gülmez.
Oley!
Yeni bilet. Lan neden iki tane veriyor? Ama burada 4 neden yazıyor? Anladım. Anladım. Yanlışlıkla silmişim ben bunu. Ondan sonra Face ile giriş yaptığımda böyle oluyor. Yani kendi hesabıma geri döndüm. Çok seviniyorum o yüzden. Yanlışlıkla silmiştim. Sonra indirmeye üşenmiştim. Ondan sonra da Tuğan arkadaşım deyince de indirmeye bahanem oldu. Size benim kankamı anlatamam ki. <laughs> Bana bir şey olsa çıldırır kankam.
Ben düşersem çıkmaya çalışacağım.
17 tamam. 35'e doğru ilerliyoruz. 17 bilmem ne. Adını bilmiyorum. O 17 olan.
Düşüyorum. Düştüm. Ay düştüm. Güzel.
Evet. Neyse. Sadece bir tane gitti. Oo ya, 4 tane gitti.
4 tanesi gitti, 14 tane kaldı.
2 tanesi gitti, 12 tane kaldı.
Evet. Bir tanesi gitti, 10. Au! 2.
12 olacaktı ama.
10. Paran çok olsun daha iyi.
O benim. Bana zarar.
Saçın beni yan kaşındırdı.
Ne çabuk. Ye. Oley. İşte bu. Lan hızlandı. Oha. Oha. Oha, Bu ne hızlılık? Niye hızlandı? Niye hızlandı Elif bu?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Ay. Şuna basın. Hayır ona değil ya.
Kovboy şapkası ama ben almayacağım.
Koy boy ya burası. Koy boy koy boy. Koy boy dedi ya koy boy. Koy boy koy boy.
Evet bunu aldım.
Tom ve Jerry. <laughs> Tom ve Jerry, Tom ve Jerry. Bak. Oo, o kadar çok altın var ki.
Kısa bir video izleyeceğiz.
Kızım.
5 elmas.
Yaşanmaz, yaşanmaz, yaşanmaz,
Elmaslar ne işe yarıyor anlamadım. Elmaslı hiçbir şey yok ki.
Ya ben şunu almak istiyorum.
Bu
Evet.
ama param yetmiyor.
Param mı?
Para bombası. Dokunulduğunda bombaların 20'si para dönüşür. Paraya dönüşür. Aldım. Çok güzel çünkü. Güzelmiş oldu.
Ben de hı hı. İki kere hı hı dedim ya.
Evet.
O bombayı...
Neden bunun kafası çok büyük? Kafa büyük. Hani şöyle derler ya. Kafa büyük ağlamaz.
Öyle derler. Buna da öyle derler işte. <laughs>
<laughs>
Bence yanındaki kız öyle demiştir. <laughs>
Kafa büyük ağlamaz.
Yendik ya.
Oha 17 dakika olmuş video çekeli.
Keşke 5 dakika olsa.
Ne 5 dakikası? 5 dakikada video mu olur?
Ya da 3 dakika olsa. Bu ne ki? Bu ne yapıyor?
Size benim.
Bu ne yapıyor ki abla?
Aa. Bizim. Bak böyle yapıyor.
Ne? Oo, iyi yap.
Size benim kankamı anlatamam ki.
Size benim kankamı anlatırım ki. İşte böyle olunca 10 tane bomba olunca ben istemiyorum.
Oha!
<laughs>
Çüş!
Ne biçim gülmek?
<laughs> Çünkü ben gülmemiştim. <laughs>
Aa, yalanmış arkadaşlar.
Ne?
Neyse.
Ne yalanmış?
Anlamazsın sen işte.
Ne yalanmış?
Küçüksün daha.
Küçüksün.
Yani
<laughs>
size benim kalkımı anlatamam ki.
6 yaşındayım.
Aslanlarım yüreğimde duramıyor ki.
Resmen mesela bir tane videoda böyle sesim bebek gibi geliyor. Acaba neden?
Ya neden bu kadar hızlısın?
20 tane! 20 tane! Abla 23 tane mi? 18 tane. 20 tane mi? 18 tane. 19, 18, 15 tane. 14, 12, 12. 15 tane. Tanesi 11. <laughs> Şuna bak. Şuna bak şuna.
Ah, ah.
Şuna çalışıyorum.
Neyse. 4 tane daha şunlardan alınca çok güzel şeyler olabilir. Aa, 20 dakika olmuş. Lan! Kendi elimle gitmiş. Ölüme kendi elimle gitmiş.
Ha ha ha.
Elif ne ha ha ha.
Evet. Ha ha ha.
Bugünün menüsü. Menü mü?
Menü.
Ne menüsü?
Menü ne ya? Menü ne?
Ne menüsü işte. Çok merak ettim. Ne menüsü?
<laughs>
Elif.
Ne?
Salak salak gülme.
<laughs> Sen de güldün ya. <laughs>
Arkadaşlar oynayamıyorum ki. Gülmekten oynamıyorum. Oynayamıyorum arkadaşlar. Ölecek olsa. Elif dokunma. Dokunma. Dokunma, gülüyorum hala. Kalk. Elif dokunma sen. Benim Elif benim tableti.
Evet Düşüyorsun. Düşüyorsun, iyilik yapıyorsun, kötülük sanıyorsun ama.
Sana hayır. Allah'ım ya.
İyilik yapıyoruz, kötülük sanıyorsun.
Yapma yapma.
Niye ama niye?
İstemiyorum, yapma.
İyilik yapıyoruz, kötülük sanıyorsun.
Yapma. İstemiyorum.
İstemediğini söylesen anlardım.
Söyledim bak yapma. Allah'ım.
Şimdi söyledin daha.
<laughs> Oo, en sevdiğim.
<laughs> Oo, yatarak daha güzelmiş. <laughs>
Size benim kankamı anlatamam ki. Tut dişinde kurtlar sanırım yerinde duramıyor ki. Bilmiyorum.
Oğlum niye öyle şeyler çıktı ki?
Çünkü şunu bitirdim ya. O yüzden.
Evet, şunu bitirmişsin. <laughs> Şunu.
Ölelim şimdi, bile bile öleceğim. Acaba ne verecek diye çok merak
Niye acaba?
ediyorum. Ne olur. Ya öleceğim. Gene öleceğim. Gene öleceğim. Hadi. Ölecek. Var sanırım yerinde duramıyor ki. Size benim kankamı.
Anlatamam ki. Size kankamı anlatamam ki.
Arkadaşlar bu son elimize olsun. Arkadaşım merak etmiştir şimdi. Bile bile ölmek istemiyorum. Yazık olacak zombilere. Şöyle desenize. İnsanlara yazık olmuyor da zombilere mi yazık oluyor? Geber lan. Geber geber hadi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve
Ne? Gülüşe bak. Gülüşe.
Elif sus. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videolarımdan haberdar olmak için like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız.
<laughs>
Şunları da yapalım da ondan sonra kapatacağım.
Oo.
200 TL hiçbir şey.
<laughs>
Hadi bay bay.